Hoş geldiniz. Ben sizi beklerken hatırlattığım faiz kararı konuşacağız.
Hoş bulduk. Merhaba.
Faiz kararı da %50'de yine sabit tutuldu. Biz de sizi bulmuşken hemen sorularımıza geçmek istiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi izleyicilerimize de hatırlatmış olalım. Soruları olabildiğince sormaya çalışırız ama biraz siz de rahatsızsınız sanıyorum ki. Hızlıca toparlayalım istedim.
Evet. Evet ya. Üşütmüşüm, üşütmüşüm. Havalar böyle bir git gel olduğu için üşüttüm. Herkese dikkat etsin. Herkes çok dikkat etsin kendine. Evet, şimdi sorunuzun şeyi yani faizler beklenildiği gibi bu ayda düşürülmedi.
Evet.
Şimdi hangi aydayız? İşte Kasım sonundayız ama Aralık sonuna doğru düşürülmesi bekleniyor. Yani Aralık olmasa da Ocak'ta bir düşüş görülmesi bekleniyor. Bu da aslına bakarsanız herkesin çok da şaşırmadığı bir karar oldu. Dolayısıyla bunun değiş farklı olsaydı şaşırırdık. Yani faiz düşseydi o zaman piyasa şaşırırdı. O yüzden gayet sağlıklı bir karar oldu. Biraz daha borsada olanlar biraz daha sabretmesi gerekecek. Dövizde olanların biraz daha sabretmesi gerekecek. Gayrimenkulde olanların biraz daha sabretmesi gerekecek. Faizde olanların da bir ay daha bu faizin tadını çıkarması gerekebilir.
Ben bunları size tek tek ayrı ayrı da soracağım. Sorular da hemen geliyor görüyorum ama öncelikle hızlıca sorularımıza başlamak istiyorum.
Hı
Yıl sonuna kadar şu anki güncel enflasyon verisinden de hareketle mevduat ve kredi faizlerinde bir düşüş gözlemleyecek miyiz?
hı. Vallahi zor gözüküyor. Bu şu anki faizlerle aşırı bir düşüş olmayabilir. Birkaç bankada ufak oldu. Geçen gördüm böyle birkaç bankada kredi faizlerinde ve tüketici kredilerinde küçük bir düşüş oldu ama böyle çok ciddi bir düşüş yok. Dolayısıyla çok ciddi bir düşüş olma ihtimali, büyük bir düşüş olma ihtimali yok ama ufak ufak yani bankalar arasında da fark var. Mesela geçen bir yer işte 2.8 verirken bir başkası da 3.5 veriyor. Dolayısıyla iyi seçmek lazım. Yani kredi alırken de gerçekten vatandaşın yanlış fiyattan almaması lazım. Bankaların da çünkü dönemsel olarak paraya ihtiyaç durumlarına göre, kasadaki paralarına göre farklı kredi oranları oluyor. Yani dolayısıyla devlet parayı şey yapmadı diye, arttırmadı veya düşürmedi diye de onlar direkt yansımamış olmuyor. Dolayısıyla ona da çok dikkat edin. O yüzden aslında sizin faydalı bir uygulamanız var. Oradan lütfen kredi oranlarına bakın. Yani şu anda bir banka 3.50 veriyor, bir banka 2.8 veriyor. Buna iyi dikkat etmek lazım.
Dediğiniz gibi bu tarafta HangiKredi zaten yeterince iş görüyor. HangiKredi uygulamasını indirip ya da web sitesinden bakabilirler seyircilerimiz de. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum bu hatırlatmayı yaptıktan sonra. Yıl sonu.
Sadece şey söyleyeyim. Kredi alırken lütfen iyi borç alsınlar. Kötü borçlara girmesinler. İyi borç nedir? Aldığınız şeyle bir yatırım yapıyorsanız işte altın, ne bileyim hisse senedi, ev, arsa vesaire. Bu bir iyi borçtur. Kötü borç ise gereksiz tüketimdir. Onlara girmeyin lütfen. Onları her zaman söylüyoruz.
Evet, sizin klasik hatırlatmanız, iyi borç hatırlatmasını da yaptık. Enflasyon sormak istiyorum. Yıl sonu enflasyon beklentiniz kaç ve asgari ücret sormak istiyorum enflasyon akabinde.
Artış enflasyon kadar olacak mı yoksa enflasyon üzerinde bir oran mı gelecek?
Yani enflasyon kadar normal şartlarda enflasyon kadar olması lazım. Ama maalesef anlaşılan şu ki hem IMF'nin hem işte Dünya Bankası'nın hem diğer kurumların söyledikleri, bu arada biraz ışığı da açayım, ışıktan tasarruf yapmayalım, sonra laf ediyorlar, kızıyorlar. Aynen, bir dakika. Evet. Şöyle olması lazım. Biraz gelecekte olacak enflasyona göre zam yapılmasını bekliyoruz. O da çok kötü bir şey aslında. Niye? Gelecekte %25-30 olacak diyecekler ve ona göre zam olacak. Ama eğer o enflasyon gerçekleşmezse mağduriyetler olacak. Dolayısıyla inşallah bu karardan da şey olur, neydi o ismi, dönüş olur da normal enflasyon kadar artış olur. Yani geçmiş enflasyon kadar olacak olması lazım aslında.
Siz yayın girişinde aslında kısa bir özet yaptınız. Hem borsaya, altına hepsine değindiniz ama biz yine de sırayla daha derinlemesine, daha detaylı konuşalım istiyoruz. Borsa, altın, gümüş, döviz hepsini ben sırayla size soracağım. Ama öncelikle borsadan başlamak istiyorum. 9114, 144 pardon seviyelerindeyiz. Siz buradan yeni bir düşüş dalgası mı bekliyorsunuz yoksa bu seviye yükseliş için bir dip seviye mi olacak ve şu an borsaya girmek için doğru bir zaman mı?
Şimdi bir kez her zaman söylediğimiz bir şey var. Borsalarda da diğer piyasalarda dibi de tepeyi de kimse bilemez. Tamam, bu bir kez birinci kuralınız, bunu öğrenmeniz lazım. Ama çok fazla düştüğünde ve oradan kötü haberler gelmesine rağmen daha büyük düşüşler olmuyorsa orada birileri, siz almıyor olabilirsiniz ama büyük fonlar, akıllı yatırımcılar oralardan en azından paralarının bir kısmıyla alım yapıyorlar demektir. Burası tek nokta demek değildir ama oradan alıyorlar demektir. Biz nerede gördük bunu? 8700 civarında gördük. 8700 beklenen bir destekti. Daha önce de 9500 vardı mesela. Orada durmadı. Orada durdu aslında ama orada kötü haberler gelince bir 8700'e geldi. 8700'de kanalın dibi 8500 iken oraya gelmedi. 8700'de durdu. Bir sürü kötü haber gelmesine rağmen, aşağısına kırmadı. Sonra bir 9400'lere kadar gitti. Çok iyi bir haber gelmeden. Kendi kendine nedensiz bir şekilde. Sonra biraz yine kötü haberler geldi. Şu an işte 9150'lere, 9100'lere kadar falan yine geldi ama tekrar o 8700'lere kadar gelmiyor. Aslında dünyada çok kötü şeyler konuşuluyor. Aslında baktığınızda ben hatta dün söyledim, biraz böyle kızan oldu ama hani bu kadar kötü haber de borsanın çok daha sert düşebilir, Allah korusun dedim. Çünkü işte yani inanılmaz kötü şeyler oluyor aslında. Yani Rusya ile Ukrayna arasında yani İsrail-Filistin olayı biraz, İran olayı biraz duruldu gibi gözüküyor. Bu taraf başladı şimdi. Dertlerimiz bitmiyor. Resmen hiç olmayan bir şey oldu. Rusya diyor ki siz bu füzeleri kullanırsanız ben sizi vururum diyor ve maalesef kullanıyorlar da bu Avrupa ülkelerinde bazıları işte Ukrayna'ya veriyor vesaire. Dolayısıyla da çok büyük bir, bugün Cumhurbaşkanımız da söyledi, yani çok büyük bir savaşın çıkma arifesi. Yani inşallah olmaz.
diye ümit ediyoruz ama o olursa da iş çok kötü olur. Ama o olmazsa buna NŞA diyoruz. Normal şartlar altında. Normal şartlar altında eğer bu olmazsa 8700 civarı dibimiz gibi gözüküyor ve buradan ciddi şekilde bir destek oluşmaya başladı. Dolayısıyla da faiz düşüşlerine kadar ve bu kötü haberler bitene kadar borsada böyle çok ciddi bir sert hareket olmayabilir ama bu bir süreç. Bu süreçte biraz daha bezdirecekler çoğunluğu. Yeteri kadar bezmedi insanlar. Hala borsaya çok bir soran var. Yeteri kadar bezmediği için o insanların biraz gitmesini istiyorlar. O gittikten sonra tamamen malı topladıktan sonra da tekrardan yukarı çıkış olur ama bu sürer. Hemen olmaz. İşte burada bir faiz kararı. Yani benim görüşüm hani borsanın böyle sert artışı böyle faizlerin düşmesiyle böyle 4-5 ay sonra yani yaza doğru faizlerin düşmesiyle bir de bu Ukrayna falan olayları tamamen biterse borsada çok ciddi o zaman artışlar olabilir. <coughs> Ama o zamana kadar biz buralarda bile kalsak büyük bir fırsat ve büyük bir nimet küçük yatırımcı için. Yani ben tercihen bilen bir insan olarak yani bugün hemen 11.000'e gelmesini beklemiyorum. Çok da normal görmüyorum. Ama burada 9000, 9500, sonra 9200, sonra 9800, sonra tekrar 9300, sonra tekrar 10.000. Böyle yavaş yavaş kademeli kademeli ufak ufak giderse bir 3-4 ay yani büyük şirketlerin, büyük fonların da yatırım yapmasına imkan sağlar. Büyük fonlar yatırım yaparsa borsa çok gider. Yani borsa yarın sabah hemen 11'e gitti mi hemen tekrar onlar satabilirler ama yavaş yavaş gittiğinde daha sağlıklı oluyor. Dolayısıyla evet bugün faiz kararı değişmedi. Bundan sonrası için konuşuyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım.
Ben sorular arasında gördüm. Hemen hatırlatma yapmak istiyorum. Yayın sonunda yayınımızı kaydediyor olacağız. Tekrar izlemek isteyenler ya da geç katılmış olanlar izleyebilirler. En çok gelen sorulardan biri zaten borsaydı. Hemen ardından da altın görüyorum ve biz de altına devam etmek istiyoruz. Ons altın 2669 dolar seviyelerinde ve yılı hangi seviyede kapatır? Akabinde size gram altında sormak istiyorum. Gram altında da 2964 seviyelerindeyiz ve onsa da bağlı olarak yılı hangi seviyede kapatır?
Yani şöyle <laughs> peteği yakmıyor musun diyenler var. Peteği yakıyoruz arkadaşlar da. Onunla alakası yok. Ben hastayım. O yüzden üşümeyeyim diye biraz fazla şey yapıyorum. Ondan sonra telefonu değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Telefona da çok laf eden var. Telefon evet kalite, görüntü kalitesi ama ben görüntüyü değil burada bilgiyi veriyorum. Dolayısıyla görüntüye önem veren bir insan değilim. Sizin de bunu anlamanız artık. Kocaman insanlar oldunuz. Görüntü değil bu biz burada. Film seyrettirmiyoruz. Başka bir şey anlatıyoruz. Dolayısıyla yani radyo bile olabilir. Sesimi bile dinleseniz yeterli aslında. Ons'ta çok ciddi sert hareket olduğu için biraz korktum. 2800'den beri korkuyorum. Dolayısıyla biraz aşağı çekildi. 2550'yi gördü. 2600, 650. Dolayısıyla ben buralarda önümüzdeki bir ayda yani ons 2600 ile 2700, 2800 savaşın durumuna göre kapatırsa gayet sağlıklı. Aynı şekilde dolar da işte 35,5-36'ları görürse oralarda kapatırsa dolayısıyla gramda 3100, 3150, 200 civarında olabilir. Dolayısıyla bu seneyi böyle kapatacağız gibi gözüküyor. Önümüzde zaten çok bir şey de kalmadı. Bir ay 10 gün kaldı. Yeni yıl yani çok çabuk geçiyor hayat. Zaman çok çabuk geçiyor.
Dolayısıyla altın yani gerçekten çok sert hareket yaptı. Hep söylüyorum, %40'a yakın bir yılda dolar bazı artış yaptı. Bu tarihte çok nadir olan bir şeydir. Buna iyi baksınlar. Bunu iyi görsünler. Biraz dikkat etmek lazım.
Bu telefon mesajlarına karşılık ben de şöyle söyleyeyim. HangiKredi YouTube kanalında Mert Başaran'ın çok net bir sürü videoları var. Sürekli çekmeye ve yayınlamaya da devam ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda da yayınlıyor olacağız. O tarafı takip edebilirsiniz net görüntü isteyenler. Diyelim ve dolarla devam edelim. Piyasalarda tabii.
Bir saniye yine bir şey soracağım. Bir arkadaş demiş ki bu adam çok şirketlerle işbirliği yapıyor demiş. Yani işbirliğinden kastınız nedir bilmiyorum ama herhangi bir reklam veya işbirliği almıyorum arkadaşlar. İsteseniz alabilirim. Linklerimde yok. Bakarsanız ne ürün satıyorum ne bir şey yapıyorum. Herhangi bir reklam işbirliğim yoktur. Çok nadir bir şey çıkarsa belki olur ama yok. Prensip olarak almıyorum. Dolayısıyla herhangi bir şirketle işbirliği yapmıyorum. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Ha, seminer falan veririm. Öyle şeylere okeyim ama ürün paylaşmaya, tüketim yapılacak hiçbir şey paylaşmayı sevmiyorum. Bu benim prensibim. Bundan dolayı daha az kazanıyorum belki normalden. Ama prensip olarak bunu yapmayacağım diyorum. Bu da tekrar parantezi kapayım. Biri sormuş. Pardon.
Dolarla devam ediyorum ben. Piyasalarda dolar endeksi nasıl seyrediyor ve buna bağlı olarak Fed'in de yıl sonuna doğru kararları nasıl bir yönde olacak? Bunu da sormak istiyoruz.
Yani dolar endeksi şimdi şöyle, eğer Amerika faizi şey yaparsa, düşürmeye devam ederse ve beklenenden daha hızlı düşürürse ne olur? Dolara tercih azalır. Daha çok Euro'ya tercih olur veya diğer paritelere. Dolayısıyla altın endeksinde bir şey, gümüş endeksi, dolar endeksinde bir miktar gevşeme olabilir. Bu beklenen bir şey ama daha böyle çok sert bir şey olmadı. Çünkü dünyada da çok bir sürü belirsizlik var. Dolayısıyla altın da çünkü dolar gibi, dolar da bazen altın gibi güvenli liman olabiliyor bu tip savaş durumlarında. Yani önümüzde çok ciddi bir konu var. İnşallah ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama hani çok abartıyorlar. Yani gerçekten Rusya'yı Biden kışkırtıyor. Yani Trump gelmeden, çünkü Trump daha yumuşak olacak bu konuda. Trump gelmeden bir süresi var Biden'ın. O Biden o sürede bütün pisliğini yaparak böyle olayı kaşımaya çalışıyor. Resmen gittiler yani Rusya'ya atılmaması gereken füzeleri attılar. Bu da Rusya'nın saldırması için yapılan bir tarih. Daha önce bunu İran'a da yaptılar. İran'a da İsrail yaptı. İran akıllı oldu, çok fazla saldırmadı. Aynı şekilde de Rusya ne yapacak onu bakıyoruz. Ama Rusya gidip de bir tane taktik nükleer silah kullanırsa ve bunu Polonya'ya veya başka bir ülkeye atarsa iş bambaşka bir hal alır. Allah korusun diyoruz. Yani biz de o coğrafyaya çok yakın bir coğrafya olabilir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Yani biraz kötü dönemlerdeyiz yani, öyle diyeyim yani.
Siz de globale değindiniz. Biz de Trump demişken biraz Amerika'dan devam etmek istiyoruz. Daha doğrusu Amerika seçimleri sonrası Trump etkisini konuşalım istiyoruz. Özellikle kriptoda ne gibi değişiklikler oldu ve ilerleyen uzun vadede ne gibi değişiklikler olacak Trump'ın da oturmasıyla birlikte?
Şimdi biri bir şey yazmış, ona bir cevap vereyim.
Tabii ki.
Ben arada dayanamıyorum, cevap vermek istiyorum. Bul fonu ile ilgili biri yazmış. Diyor ki bul fonundan zarardayım demiş. Ne tavsiye edersiniz? Hatta siz tavsiye ettiniz demiş. Şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Bunu diğer programlarda da anlatıyoruz. Değerli arkadaşlar, borsayla ilgili bir fon alıyorsanız borsa düşerse fonunuz düşebilir. Çıkarsa da çıkabilir. Altınla ilgili fon alıyorsanız altın fonunuz düşer, altınız çıkar. Aldığınız temayla alakalıdır. Fonların size avantajı şu olur. Yarın öbür gün borsa düşerken fonlarınız bir tık daha az düşer. Çıkarken de daha fazla çıkar. Fonlar sizi korur. Yani atıyorum en kötü fon bile şu anda baktığınız büyük şirketlerin fonları %15'te 20 düşmüştür. Ama şu anda bir sürü şirket %50 zararda, %60-70 zarardasınız. Fonlar sizi böyle yağmurlu bir günde çok aşırı ıslanmaktan korur. Sırılsıklam olmaktan, hasta olmaktan korur. Ama şey olmanızı engellemez. Yani buralarım ıslandı Mert abi ya diyemezsiniz. Yağmur yağıyorsa ıslanacaksınız. Yani böyle dünyada küresel bir savaş tehlikesi varsa siz de borsanın içindeyseniz en iyi fonu da alsanız zarar edeceksiniz arkadaşlar. Bu kural. Tamam, net. Aynı şekilde altın alırsanız da altın düşerse kaybedebilirsiniz. Bunları bilin. Bu çok önemli. Fon konusu çok ciddi bir anlamanız gereken bir konu. Çünkü bazen onu bilmiyorlar. Yani adam hisse senedi fonu almış. Hisse senedi fonu niye düştü diyor. Borsa düşüyor diyorum. Ne alakası var falan diyor. Bunları da anlatmak lazım arada. Pardon, sorunuzu bir daha alayım.
Tabii ki. Amerika seçim sonrasında nasıl bir Trump etkisi içinde olacak kripto tarafında? Hem kısa vadede hem uzun vadede sormak istiyorum. Yani seçimin sonrasında neler oldu ve ilerleyen süreçte kripto piyasasında Trump etkisiyle neler olacak?
Valla Trump etkisiyle özellikle Bitcoin uçtu. Saçma sapan böyle bir şey yaptılar. Uçurdular yani. Hani olanlar için güzel ama olmayanlar için tabii üzücü oldu.
Evet.
Ve 74 civarı çok önemliydi. Onu her yerde söylüyorum. Orayı da kırınca çok sertleşir dedim ve çok sertleşti. 97 bin yanılmıyorsam gördü. Ya buraları tabii çok önemli. Yani 97, 100, 103 benim geçen bir programda söylediğim bir hedefimdi. İlk hedefimdi. İkinci hedefim de 122 bin ama bu ilk hedefe geldi ve çok hızlı geldi. Bunlar hani çok korkutucu hızla geldi. Yani bir ay önce 74'ü kırar mı diye konuştuğumuz şey bir anda böyle artıyorsa biraz korkmak lazım. Dolayısıyla almak için biraz benim için korkunç noktalar. Ama bu gitmez demek değildir. Var olanı satmak zorunda değilsiniz. Varsa tutabilirsiniz. Ki ben de öyle yapıyorum. Var olan biraz şeyimi tutuyorum. Ama yani almaktan korkarım. Ben bir şey çok arttığında almaktan korkuyorum. Çok saçma geliyor yani. Bir ay önce bu kadar ucuzken şimdi bu kadar cesur olmak. Dolayısıyla ama Trump şeye geldikten sonra, göreve geldikten sonra faiz düşüşleriyle beraber Trump'ın bütün politikası şöyle olacak gibi gözüküyor. Para pompalayacak. Nasdaq'a da para pompalayacak. Coin'lere de pompalayacak. Aynı şekilde emerging market dedikleri Türkiye gibi ülkelere de pompalayacak. Yani şu savaş mavaş işleri biterse Kapanırsa bu konular önümüzdeki 6 ay, bir yıl sonra yurt dışında da Türkiye'de de çok güzel şeyleri görüyor olabiliriz. Olmak için her şey hazır. Çünkü adamın felsefesi bu yani. Daha önce de bunu yaptı. Parayı enjekte ediyor. Her şeyi, bütün varlık fiyatlarını şişiriyor. Aynı şekilde bu varlıktan konut da nasibini alıyor. Diğer varlıklar da oluyor. Öyle bir şey olabilir ama tabii bunun için daha bir zamanımız var. Şu Trump'ın gelmesi ve politikalarına başlaması lazım. Burada tabii <clears throat> Bitcoin çok arttığı için belki oradan çıkıp bazı iyi altcoin'lere geçmek bazı insanlar için, işi bilenler için mantıklı olabilir. Orada altcoin ismi vermeyeceğim çünkü çok spekülatif, çok can yakabilirim. O tip sorumluluğa girmek istemiyorum. Ama veren arkadaşlar var, onları takip edebilirsiniz. İşi iyi biliyorsanız analiz yaparak. Ama hani biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çok artanlardan biraz imtina edin. Yani ben bir programda söylemiştim bir yıl önce. O zaman herkes borsa konuşuyor demiştim. Bir yıl sonra da burada herkes ya da 2 yıl sonra da herkes Bitcoin ve coinleri konuşacak demiştim. O zamanlar geliyor. Emin olun bir yıl sonra bu programı açtığımızda kimse borsayı sormayacak ya da çok az kişi altını soracak. Herkes <laughs> bu sefer de altcoin'leri soracak. Hep böyle oluyor. Bir şey çok şişince insanlar sormaya başlıyor. Ethereum sorulmuş. Ethereum Bitcoin'e göre çok daha geride kaldı. Dolayısıyla Bitcoin'den çıkan bir paranın Ethereum'a, biraz Ethereum'a girip Ethereum'da bir artış yapma olasılığı var mı? Var. Bu da gözlenebilen, anlaşılabilen bir şey. Çünkü dediğim gibi Bitcoin tarih zirvesini çok acayip geçti. O para bir yerde çıkıp bir yerlere girecek. Yani Bitcoin'den çıkıp adam altına girmez yani. Sıkıntıdan ölür Bitcoin'e giren adam altına girerse çıkıp. Dolayısıyla o da büyük ihtimalle Ethereum'a veya diğer coin'lere girebilir yani.
Yayınımızın sonuna yaklaşırken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle bizi şu an dinleyen takipçilerimize de bir haber vermek isterim. Sadece HangiKredi'ye özel bir kampanya var ve hemen yeni girdi ve biz de hemen anonsunu yapmak istedik bu sırada. HangiKredi'ye girip Akbank müşterisi olanlara %0 faizle 50.000 TL nakit fırsatı var ve şimdi girerseniz kampanyaya hemen katılıp faizsiz fırsattan hızlıca yararlanabilirsiniz.
Hiç faiz yok mu? Şey falan yok mu?
Yok.
Neydi onun ismi? Şey parası falan, böyle kayıt parası falan var mı?
Hayır. Hayır, hiç hiç. Direkt HangiKredi'ye giriyorsunuz?
O zaman vallahi o 50 bin lirayı alırım. Ben giderim <laughs> sıfır faizle ya altın düşerse altın alırım ya hisse senedi alırım.
Tabii.
Buna bakacağım. Böyle bir şey varsa güzel yani.
Evet, hangi kredi uygulaması üzerinde kodunuzla size bir kod veriyor.
<laughs> Bedavadan. Hı.
Hemen hızlıca sonuçlandırabilirsiniz. Hazır burada konuşuyoruz. Bunu da vermiş olalım.
4-5 arkadaşım, 4-5 akrabamı falan sokabilir miyim yani?
Tabii.
Amcamgilleri falan sokabilir miyim? Yani vallahi 50 bine bedava kimse para vermez. Güzel. Kaç aylık peki onu biliyor musunuz? Kaç aylık onu hatırlıyor musunuz?
Yani aslında 25-25 bir kampanya. Girdikten sonra müşteri olup detaylara HangiKredi hesabınıza hızlıca bakabilirsiniz.
Tamam.
Çok yani 2 dakikalık bir şey. Bu kadar yatırım tavsiyesi de, tabii tavsiye demeyelim ama bilgi veriyoruz. Bunu da atlamış olmak istemedik.
Tamam.
Yine ben yayın sonuna gelmişken yine hatırlatma yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Ben başka
Hem yayınımızı kaydediyoruz yayından sonra hem de Mert Başaran'ın düzenli olarak HangiKredi YouTube kanalında videolarını da paylaşıyoruz.
Hı hı.
Takip ederseniz çok seviniriz. Mert Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadardı.
Evet. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.